Bu metotla dakikada 10, saatte 600 kelime öğrenebilirsiniz. Başlamadan önce metodu kısaca tanıyalım.
Yabancı dil öğrenirken Da Vinci metodundan yararlanabilirsiniz. Bir örnek verelim. Karga kelimesinin İngilizce karşılığı crow'dur. Bu bilgiyi hatırlamakta zorluk çekmenizin nedeni karga ile crow arasındaki bağlantının zayıf oluşudur. Öncelikle yapmamız gereken iki kelime arasında sağlam bir bağlantı oluşturmak, yani görsel bir bağ. İlk olarak crow'un telaffuzuna benzeyen Türkçe bir kelime düşünün. Crow, crow, crow. Ardından crow ile karga arasında görsel bir bağlantı oluşturun. Crow karganın dişi kargalara asıldığını hayal edin. Sıra dışı görüntüler daha çabuk hatırlanır.
<laughs> Tanışalım mı güzelim?
Aa, kro karga.
<laughs> Tanışalım mı güzelim?
Aa, kro karga.
<laughs>
Crow.
Karga.
Tanışalım mı güzelim?
Crow.
Karga.
<laughs> Tanışalım mı güzelim? Tanışalım mı güzelim? He? <laughs>
Crow.
Karga.
Şimdi karganın İngilizce karşılığı neydi? Ne hayal etmiştim? Crow karga dişi kargalara asılıyordu. Crow. Tamam. Crow. İşte bu kadar basit. Başka örnekler verelim. İngilizce touch, dokunmak, catch, yakalamak, eat, yemek, hook, kanca, gypsy, çingene demektir. Şimdi sırasıyla bu sözcüklerin telaffuzuna benzeyen sözcükler bulalım. Touch için touch, catch için keçi, eat için it, hook için çizgi film karakteri Hulk ve cipsi için patates cipsi. İkinci adımda benzetmelerle anlamlar arasında bağ kuruyoruz. 1. Bir taca dokunduğunuzu hayal edin. Touch. Dokunmak. 2. Keçiyi yakalıyorsunuz. Catch. Yakalamak.
3. İt yemek yiyor. Eat, yemek. 4. Yeşil dev Hulk'un bir kolu kancadanmış. Hook, kanca. 5. Çingenelere özel çingene cipsi olduğunu hayal edin. Cipsi, çingene. Bu 5 görüntüyü de hayalinizde canlandırın. Şimdi sırasıyla soruyorum. İngilizce dokunmak neydi? Dokunmak, touch, touch. Yakalamanın İngilizcesi? Catch. Peki kim yemek yiyordu? Eat. Kimin kolu kancadandı? Hook. Ve son olarak çingene. Cipsi. Örneklerle devam edelim. İngilizce shark, köpek balığı, skirt, etek, curtain, perde, ship, gemi, laugh, gülmek demektir. Şimdi yine sırasıyla bu sözcüklerin telaffuzuna benzeyen sözcükler bulalım. Shark için şarkı,
Sıkı ört.
skirt için sıkı ört, curtain için kör ve tın, ship için şıp şıp su sesi ve laugh için laf.
Söylediğim her lafa gülerler.
İkinci adımda benzetmelerle anlamlar arasında bağ kuruyorduk. 1. Sahnede şarkı söyleyen bir köpek balığı hayal edin. Shark, köpek balığı. 2. Annesi kızına eteğini sıkı örtmesini söylüyor.
Kızım eteğini sıkı ört. Yoldan geçen sana bakıyor.
Skirt, etek. 3. Kör perdeyi tınlatıyor. Kör, tın. Curtain, perde. 4. Su gemiye şıp şıp damlıyor. Ship, gemi. 5. Seyirciler komedyenin söylediği her lafa gülüyorlar.
Benim şovuma gelenler söylediğim her lafa gülerler. Bakın şimdi. Laf.
Laugh, gülmek.
Şimdi sırasıyla soruyorum. İngilizce köpek balığı neydi? Köpek balığı, şarkı, shark, shark. Eteğin İngilizcesi?
Kızım eteğini sıkı ört. Yoldan geçen sana bakıyor.
Skirt. Perdenin İngilizcesi neydi? Curtain. Geminin İngilizcesi? Ship. Ve son olarak gülmek. Laugh. Gülmek. Yabancı dilde kelimeleri kolayca öğrenmenin yöntemi budur. Kelimenin telaffuzuna benzeyen, daha önceden bildiğiniz bir sözcük bulacak, sonra da bu benzetme ile anlam arasında bir bağlantı oluşturacaksınız. İki noktaya dikkat. Birincisi, ne kadar sıra dışı ve ilginç bağlantılar oluşturursanız hatırlaması o derece kolay olur. İkincisi, görüntüyü mutlaka hayalinizde bir resim ya da film sahnesi gibi canlandırın.
Ama her kelime için benzer ses bulma, anlamıyla bağlantı oluşturma, üstelik bir de hayalimde canlandırma bir zahmet değil mi?
Hayır değil. Bizler sizleri bu zahmetten kurtarıyoruz. İngilizce'de en çok kullanılan kelimeleri sizler için hazırladık. İngilizce kelimelerin her biri için en yakın benzetmeyi bulduk. 2. Benzetmelerle anlamlar arasında bağlantı oluşturduk. 3. Her kelimeye ait canlandırma için özel bir animasyon hazırladık.
<laughs> Tanışalım mı güzelim?
4. Kelimelerin cümle içinde kullanımını görmeniz için örnek cümleler hazırladık.
She likes to wear skirts.
5. Her kelimenin telaffuzunu ana dili İngilizce olan native speaker'lara seslendirttik.
Jewelry. Jewelry.
6. Her kelime ile ilgili çeşitli testler hazırladık. Bu yöntem sayesinde garanti ediyoruz. İngilizce kelimeleri bir daha unutmamak üzere öğrenebilirsiniz. 0216 706 0136'yı arayarak istediğiniz konuları bize danışabilir, kurslarımız ve eğitim setlerimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz.
Touch, touch, dokunmak. Örnek cümlemiz
Don't touch! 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 Don't touch!
skirt, skirt, etek. Örnek cümlemiz
She likes to wear skirts. She likes to wear skirts.
catch, catch, yakalamak. Örnek cümlemiz
Did you catch many fish today? Did you catch many fish today?
Örnek cümlemiz
Try to catch the ball.
I mean, I love our chances. You know, it's been
Try to catch the ball.
Man, guys, keep it on the field.
eat, eat, yemek. Örnek cümlemiz
We usually eat in the kitchen. We usually eat in the kitchen.
hook, hook, kanca. Örnek cümlemiz
Hang your towel on the hook. Hang your towel on the hook.
gypsy, gypsy, çingene. Örnek cümlemiz
A gypsy girl is dancing in the street. A gypsy girl is dancing in the street.
shark, shark, köpek balığı. Örnek cümlemiz
A shark attacked the ship. A shark attacked the ship.
Curtain. Curtain. Perde. Örnek cümlemiz:
She opened the curtains. She opened the curtains.
Ship. Ship. Gemi. Örnek cümlemiz:
Abandon ship. Abandon ship.
Laugh. Laugh. Gülmek. Örnek cümlemiz:
A big mystery. Why do we laugh? A big mystery. Why do we laugh?
Yakalamak. Catch. Yakalamak. Perde. Curtain. Perde. Yemek. Eat. Yemek. Çingene. Gypsy. Çingene. Kanca. Hook. Kanca. Gülmek. Laugh. Gülmek. Köpek balığı. Shark. Köpek balığı. Gemi. Ship. Gemi. Etek. Skirt. Etek. Dokunmak. Touch. Dokunmak. Catch. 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 Yakalamak. Curtain. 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 Perde. Eat. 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 Yemek.
Gypsy, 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 gypsy. Çingene. Hook, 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 hook. Kanca. Laugh, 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 laugh. Gülmek. Shark, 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 shark. Köpek balığı. Ship, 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 ship. Gemi. Skirt, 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 skirt. Etek. Touch, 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 touch. Dokunmak. Yakalamak, yakalamak. Catch, yakalamak. Perde, perde. Curtain, perde. Yemek, yemek. Eat, yemek. Çingene, çingene. Gypsy, çingene. Kanca, kanca. Hook, kanca. Gülmek, gülmek. Laugh, gülmek. Köpek balığı, köpek balığı. Shark, köpek balığı. Gemi, gemi. Ship, gemi. Etek, etek. Skirt, etek. Dokunmak, dokunmak.
Touch, dokunmak. Catch, catch, yakalamak. Curtain, curtain, perde. Eat, eat, yemek. Gypsy, gypsy, çingene. Hook, hook, kanca. Laugh, laugh, gülmek. Shark, shark, köpek balığı. Ship, ship, gemi. Skirt, skirt, etek. Touch, touch, dokunmak. İngilizce'de en çok kullanılan kelimeleri sizler için hazırladık. İngilizce kelimelerin her biri için en yakın benzetmeyi bulduk. 2. Benzetmelerle anlamlar arasında bağlantı oluşturduk. 3. Her kelimeye ait canlandırma için özel bir animasyon hazırladık.
<laughs> Tanışalım mı güzelim?
4. Kelimelerin cümle içinde kullanımını görmeniz için örnek cümleler hazırladık.
She likes to wear skirts.
5. Her kelimenin telaffuzunu ana dili İngilizce olan native speaker'lara seslendirttik.
Jewelry, jewelry.
6. Her kelime ile ilgili çeşitli testler hazırladık. Bu yöntem sayesinde garanti ediyoruz. İngilizce kelimeleri bir daha unutmamak üzere öğrenebilirsiniz. 0216 706 0136'yı arayarak istediğiniz konuları bize danışabilir, kurslarımız ve eğitim setlerimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz.